Hepinize merhaba arkadaşlar. Pörtakal kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni gelen nihai seti e, almaya çalışacağız. Yani bilmiyorum ya, yeni gelen nihai set ortada. Bakın. Yani o kadar güzel değil yani. Ben pek beğenemedim yeni gelen nihai seti. Ama Firavun geri gelmiş. O yüzden Firavun açacağız. <clears throat> Yani arkadaşlar bugün e, hesaba bin beş yüz, yani toplam bin sekiz yüz U C atacağız. E, satın alma hediyesinden zaten bin beş yüz U C gelecek arkadaşlar. Yani hemen hemen üç bin üç yüz U C ile Firavun'u çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Ne diyorsunuz? üç bin U C'ye Firavun arkadaşlar, iz-, istediğim şey şu. Firavun, Firavun'un çantası arkadaşlar. Bakın buradan tek istediğim bunlar. İşte olur da tek onu da Firavun'u falan çıkartırsam ya da çantasını falan çıkartırsam buna, buna geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü bu da bayağı güzel, baksanıza. Yani bunu açsak değer yani. Yani açmaya da bilirim ya, bilmiyorum. Bunu da açabiliriz. Bunu açalım ya. Bunda U M P şansı falan da var. O zaman ilkten Firavun açalım. Ondan sonra çıkarsa buna devam. Zaten bu şa-, bu sandığın şansı bayağı yüksekmiş arkadaşlar. Ondan çıkacağını düşünüyorum. Neyse o zaman ben bir hesaba para atıp geleyim. Arkadaşlar bin beş yüz U C'mizi attık. Şimdi geri al, satın alma hediyesinden bin beş yüz U C daha alıyoruz. Toplam üç bin ne? Neyse üç bin üç yüz iki U C'miz var arkadaşlar. Bu U C ile bir tanecik olsun nihai seti düşürmeye çalışacağız arkadaşlar. O zaman fazla uzatmadan açalım mı bir tane? Arkadaşlar açmadan önce bir like atıp abone olursanız ve yorumlara da hangi takımlısınız onu yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar başka hangi sandıkları açalım? Lütfen yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Fazla uzatmadan bence bir açmaya başlayalım. Arkadaşlar bence ilk onlunun bir günahı yoktur diyorum. Ve Firavun'dan ilk onlumuzu açıyoruz. İlk onludan bakalım ne verecek. İnşallah güzel bir şey verir. Bakıyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk onundan bir şey vermedi. Ama genelde zaten böyle olur. Yani biliyorsunuz. Zaten benim boyaya ve materyale ihtiyacım var. Neyse. Bir onlu daha mı atalım? Bir dakika, şunu bir harcayalım abisi o zaman. Hızlı bir şekilde bir tane materyal verdi. Bir tane daha harcayalım. Çünkü varmış. Neyse. Bir tane onlumuzu çakalım abi arkasından. Bir tane abi. Bu şeydir. Taktiktir abisi. Bakın ne çıkacak. Bir şey çıktı galiba. Çünkü çok parladı. Oy arkadaşlar. İkinci onlu da ee, güzel bir şey aldık. Bunun ismi ne acaba? Dur bakayım. Işık Doğan Kal. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Daha ikinci onludayız. Yani böyle şeyler normal mi sizce? Sol tarafta ödüllerimiz de birikiyor. Hemen bir gidip bakmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizce bu doğal mı? Çünkü daha ikinci onludaydık yani. bin U C'yi daha yeni harcadık arkadaşlar yani. Bu doğal bir şey galiba ama bilmiyorum. Neyse o zaman arkadaşlar, bu takipçilerim için gelsin mi? Bu takipçilerim için gelsin diyorum. Ve Firavun'dan açıyorum. Bu takipçilerim için gelsin be. Dedim takipçilerim için P U B G güzel bir şey ver bari be. Bakalım. Bombayı verdi arkadaşlar. Kötü değil. Firavun el bombası. Bence gayet güzel. bin altı yüz otuz iki U C'miz var arkadaşlar. Gerçekten harika. Çok güzel hatta. Ve otuz sekiz şeyimiz var. Paramız var. Gayet güzel birikiyor. Ee, arkadaşlar bir onu buradan mı atsak yoksa buradan devam mı etsek? Şuradan bir tane açmak istiyorum arkadaşlar. Açtım arkadaşlar bir tane. Bakalım inşallah güzel bir şey verir. Oo arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar U M P'yi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere U M P'yi çıkarttık. Ee, arkadaşlar ben zaten ee, bu U M P'nin çıkacağını düşünmüştüm. Ama gerçekten ilk onluda çıkacağını hiç düşünmemiştim arkadaşlar. Ve art ardına aldık. Yani bir U M P'yi çıkardık. Sonra ee, burada yok mu ya? Bundan çıkartmadık mı? Neyse. Bunu aldık arkadaşlar. Yani güzel bir emoji aldık.
Ayrıyetten yani bayağı güzel yani. Daha üç tane açmamıza rağmen bayağı güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bence bunu yerine gidip e, buradan sakince Firavun'umuzu açalım. Çünkü buradan çanta çıkma olasılığı da var. Çünkü çantasını çok seviyorum arkadaşlar. Çantası veya Firavun inşallah çıkar diyorum arkadaşlar. Bir onlu daha, yani son onlumuzu açıyoruz arkadaşlar. Son onlumuzdan neler verecek bize? İnşallah güzel bir şey verir. Arkadaşlar bir şey vermedi ama gerçekten güzel. Bayağı güzel oldu. Yani ben bayağı beğendim. Sandı. Yani özellikle böyle ucuz, yani kaç onlu açtık? beş, dört tane, beş tane açtık. Ona rağmen böyle güzel şeyler verdi yani. Bence gayet değdiğini düşünüyorum. Ee, bir on sekiz U C'miz daha olsaydı arkadaşlar açabilirdik. Ama maalesef U C'miz yok. Yani on sekiz U C'miz yok. Ne yapalım bir düşüneyim. Arkadaşlar hiç set çıkmadı. Yani en az bir tane setin çıkmasını çok isterdim açıkçası. Ama şuna bakın ya arkadaşlar, gerçekten güzel bir e, U M P'miz var yani. Bayağı beğendim. Son görünüşü de bu şekilde. Uf, canavara benziyor. Yağma sandığı zaten çok ayrı yani, çok güzel. Ee, emoji, emoji olarak arkadaşlar böyle bir emoji verdi. Firavun galiba. Sonra el bombası olarak arkadaşlar bize bunu verdi. Yani gerçekten güzel ama ben bunu kullanıyorum. Başka da bir şey vermedi açıkçası. Yani bir de şey verdi. Tabii hakkını yemeyelim orada. Ee, uçma şeysinden verdi arkadaşlar, kanat. Yani bayağı güzel bence. Yani bayağı güzel oldu bu. Yani sınırsız ayrıca. Yani keşke ee, iki onlu açmıştık buradan. Keşke iki onluyu açmasaydık da bir tane set açsaydık yani. Diyorum. altmış paraya da ne var? Pek bir şey yok aslında. Ee, Neden teker teker açalım? Böyle çık yani çıkarsa daha heyecanlı olabileceğini düşünüyorum. Hemen başlayalım arkadaşlar. Zaten kaç? on üç tane bilet var. Hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk tekliğimizi açıyoruz. Tamam, bir şey vermeyebilir. Normal. Hadi be, ver de gidelim be. Arkadaşlar gözlerimi kapattım. Verdim bir şey? Ya, of. Ya Firavun gelse patlamıyor ya direkt. Ondan biraz sıkıntı. Ya da patlıyor değil mi? Patlıyor, doğru. Hadi lan. Patla be. Kaç U C'miz kaldı? dört yüz yirmi iki U C'miz var arkadaşlar. Bunların hepsiyle sizin için tekli sandık açacağım. Ee, bakıyoruz. Ulan bir Firavun çıksa arkadaşlar yemin ederim çok güzel olur. Ya Firavun çıksa yani başlığa kapağı bence gayet güzel gider ve bir şey çıktı. Bir şey çıktı arkadaşlar. Yapma be. Emoji geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey soracağım bir de. Bir şey diyeceğim. Yorumlara yazarsanız da çok sevinirim. Ya ama bunun şansı düşmüş ya. Bu destansı ya. Arkadaşlar iki emojiyi de aldık. Ya bir tanecik çanta ya da bir tanecik Firavun istiyorum. Yani istediklerim birazcık büyük olabilir ama lütfen rica ediyorum ver yani, beni kırma lütfen. Rica ediyorum P U B G takipçilerim için. Hadi ta hadi. Takipçilerim sizin için açtım. İnşallah verir. İnşallah verir ya. Takipçilerim için açıyorum. Vermiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Arkadaşlar yine sizin için açıyorum. Hepsi sizin için. Hepsi. Ama P U B G böyle olmaz. Bir şey vermen lazım. Hiç parlamıyor bile yani. <clears throat> Yani parlama, umut bile vermiyor artık P U B G. P U B G verir misin artık? Aa, P U B G'nin adı bindirdi arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bir totem yapayım mı? Bir girelim şöyle. Bir şöyle şunları bir alalım. Totem kardeşim bunların hepsi. Arkadaşlar sizin totemleriniz varsa bir söyler misiniz? Ben yani izlediğimde herkes takır takır alıyordu. Bir de arkadaşlar burayı açmamı istiyorsanız bir like atıp abone olun ya.
<coughs> Bak hadi P U B G bak. Hadi çaktırmadan bir şey aldık. U C aldık hadi. Buradan açtım lan bir tane de. Hadi lan buradan ver var ya. Bir tane ver ya. Ulan yine vermedi ya. Delireceğim ya. Arkadaşlar bir kere de buradan açayım mı? Bir kere de buradan açtım. Belki kadının şansı vardır. Yok yine vermedi. Ya birazcık böyle parlasa marlasa bir şeyler olsa. Allah'ım. Bütün hepsini bitirmişiz arkadaşlar. Şaka gibi ya. P U B G Mobile'e kesinlikle yakışmayan davranış bu P U B G. Yani kendine bilmiyorum. Bu kadar açtım ama hiç çıkmadı yani P U B G. Bak açıyorum yine. Ama bir şey vermiyorsun P U B G. Böyle olmaz ki. Bak yine vermedi. Abi parlasın bir şeyler olsun ya. Hadi ya P U B G. Hadi takipçilerim için ya. Takipçilerim için ya. Hadi ya. Hadi lan bu bunu da veriyor. Bunu da veriyor artık hissettim. Yok vermedi ya. Arkadaşlar ruh kedisi verdi. Vallahi verdi. Kediyi verdi ama ya. Arkadaşlar bak. Aa direkt yanıma geldi zaten. Tontiş şey senin. Arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. P U B G bence büyük ayıp etti arkadaşlar. Yani bu kadar onlu açmama rağmen bir tanecik yani bir tanecik X-Suite vermez misin ya? Böyle bu kadar mı oldu P U B G artık ya? Haksız mıyım arkadaşlar? Nereden bakılıyor bu kedi ya? Teker teker gezeceğim. Hiç ben üşenme falan yok. Silah. Hayvanlar nerede? Neyse. Ben onu bulurum bir yerden. Ama önemli olan artık yani bakın bu arada takipçilerim için dedim ve bana hayvanı verdi. Hayvan nerede bu arada? Neyse. Bir de takipçilerim için bir tane böyle bir firavun atsa ne arkadaşlar vermeyeceğim. Israr ediyor ya, ısrar ediyor ya. Arkadaşlar iki kere daha açma hakkımız kaldı. Sonra bitiyor ya. Ya bir kerecik patlasa ya. Bir kerecik ya. Al hadi U C aldım. Hadi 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 U C aldım bak. Hadi bak U C aldım bak hadi. Hadi patlat ulan yüzümüze bir şey. Vermiyor. Arkadaşlar tek buradan ümidim kaldı artık. Bakayım mı? Ee, Arkadaşlar verirse, verirse takipçilerim için verir. Takipçiler için verir mi? Verir mi? Verdi mi? Ver ya. Yapma be. Yapma be. yüz kırk üç tane var. seksen iki tane materyal var. Arkadaşlar ne yapacağım ben bu kadar materyali? Yani arkadaşlar ama şimdi ben üç bin U C attım. Yani değdi mi diye bana soracak olursanız kesinlikle ama kesinlikle değdi. Zaten bu X-Suite'lerin çıkması zor yani biliyorsunuz. Ama zaten bana U M P'yi verdi. Sonra Firavun'un kedisini verdi. Yani o bunları da yükseltmek de varmış. Yükseltiriz be. Neyse. Sonra buradan bombayı verdi. Sonra emojileri verdi. Ama arkadaşlar yani şunu söyleyeyim. Kesinlikle ama kesinlikle bir çanta ya da Firavun'u kesinlikle hak etmiştim ben. Ne, ne dersiniz? Yani bence kesin hak etmiştim. Biraz daha açarsam bunu alıyoruz ama maalesef üç bin U C attım zaten. Fazlasını atamam. Neyse o zaman arkadaşlar. Ee, bir maç girelim bari. Keyfimiz yerin, yerine gelsin.